Dostlar, selamlar herkese. 14 Ekim 2024'teyiz. Biz de İsrailoğullarının gerçekten seçilip seçilmediğini, e, yeryüzündeki en seçilmiş kavim ya da üstün kavim olup olmadığıyla alakalı Kur'an'ı bir delil var mı? Ona bakmaya çalışacağız. Öncelikle hemen e, konuyla ilgili olan ayete bir bakalım. Bakara Suresinin 122. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya beni İsrail'e, ey İsrailoğulları! Aslında buraya da bir virgül açmakta belki fayda var. İsrail aynı zamanda Yakup Peygamber'in diğer adı. O yüzden hani İsrail oğulları deyince ey Yakup oğulları. Yani Rabbimiz onlara e, nereden geldiğini hatırlatıyor. Hani bunu gerçek hayatta şöyle düşünebiliriz. Diyelim ki çok kibirli bir insan var. Ona işte ey Allah'ın kulu falan diye sesleniyorsunuz. Aslında hani bu kadar kibirlenmene gerek yok. Sen Allah'ın bir kulusun. Yani o hitap tarzı karşı tarafa bir hatırlatma olabiliyor. Bir ders niteliğinde, bir hatırlatma niteliğinde olabiliyor. Rabbimiz de böyle başlıyor hitaplara. Üfkürü hatırlayın. Nimeti, nimetimi. Ki nasıl bir nimet? en enamtu aleykum. Sizi nimetlendirdim. Sizin üzerinize nimetler e, verdim. Ve asıl işte nokta atış yeri burası. Bu enni faddaltukum alel alemin. Sizi alemlere işte buraya bla bla bula. Yani burada üstün kılma diye çevrilen faddale fiili. E, aslında şöyle yaptım. Ee, Korpus Kur'an'dan bu faddale ile alakalı fiillere baktım. Birçoğunu da sizler için inceledim. E, Fadlalı taftil aslında her zaman Arapçada üstün kılma anlamında değil. En azından şöyle diyelim. Hiyerarşik anlamda üstün kılma değil. Yani ben üstünüm, o benim altım, o benim altım. Böyle bir kast sistemi yok. Fadlalı ifadesi birçok şey için kullanılıyor. Şimdi o farklı kullanımlarına bir bakalım Kur'an'da. asıl doğru usul ve metot budur. Yani bir fiil diğer ayetler nasıl kullanılıyor bunları inceleyip bakmak lazım. Bakalım hemen Rahat Suresi Mehmet Hoca'nın meyelinden bakalım. Şöyle bakın ve nufaddulu ba'daha ala ba'din fil ukul. Yani e, yine burada bakın nufaddulu ba'daha ala ba'din. fil ukul ükünlerde yani e, e ekele yekulu yemek ürünlerde, yemişlerde de bir kısmını bir kısmına bakın yine faddele ifadesi geçiyor. Şimdi burada mesela ekinler için, yemişler için üstünlükten bahsedemeyiz. Yani örnek veriyorum. Kiminde C, C vitamini varsa kiminde D vitamini vardır. Bu birisinin diğerinin daha faziletli olduğu anlamına gelmez. Ki bu fiil Türkçe'de de fazilet anlamında kullanılıyor. Ee, yani mesela Mehmet Hoca burada farklı kılarız demiş. Bu farklılıktan doğan bir üstünlük varsa evet bu tamam. Yani e, farklılıklar e, üstünlüklerdir ama bu yaraşık anlamda işte böyle seçilmişlik, seçilmişlik miti işte bir biz en üstünü bu anlamında değil. Mesela burada Mehmet Hoca kaç nokta düşmüştür buraya? Evet. Tam da çok güzel bir not düşmüş. Bu de geçen lü fiili üstün kılmak değil de farklı kılmak şeklinde anlaşılmalı. Çünkü meyvelerde üstünlük ya da faziletten söz edilemez. Burada meyvelerin rengi, tadı, kokusu, besleyiciliği, görüntüsü vesaire gibi noktalarda da farklılıklar söz konusu. Aslında aynı durum e, peygamberlerde de var ama oraya gelmeden hemen şuraya bir bakalım. Rızık konusunda mesela Rabbimiz kullanıyor. Hemen Nahıl suresinin 71. ayetinde. Şöyle başlıyor ayet. Vallahu faddala ba'dakum ala ba'din Yani yine burada bakın rızık konusunda Allah kimisini kimisine farklı yani üstün kılmıştır. Buradaki üstünlükler farklılıklardan dolayı olanlar. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Yani Allah'ın rızık bakımından birisini birisine üstün kılması o kişinin aleyhine de olabilir. Yani kişi Allah'ın kendisine vermiş olduğu bu nimeti ya da rızkın hakkını da veremeyebilir. Dolayısıyla kimi zamanlarda rızıktaki darlıklar rızıktaki genişliklerden hayırlı olabilir. Biz zahiren buna bakıp zahiren görüyoruz. Evet ya yani ne güzel işte bol rızıklı, işte bol nimetli vesaire ama o rızık ya da o nimetlerin çokluğu o kişinin bir felaketi de olabilir. Dolayısıyla burada da bakın yine rızık konusunda böyle devam ediyor. Zaten ayet bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim elçilerle ilgili olan kısım. İsra Suresi'nin 55. ayeti. Yine bakın şöyle Ayete bir bakalım yani Şurada geliyor bakın. Velakat yemin olsun ki yemin ifadesi. Faddalna ba'den nebi yine ala ba'din. Yine burada bakın. Nebilerin kimisini kimisine ne yaptık? Ee, nasıl şimdi bunu tercüme edeceğiz? Üstün kıldık. Ama bu üstün nasıl bir üstün kılma? Seçtik. Yani farklı özellikler verdik. Hani nasıl meyvenin tadı, kokusu, besleyiciliği, görüntüsü farklıysa Nebiler arasında da bu var. Bu benim aklıma hep şeyi getirir. Yani kimi nebi mesela sabırla ön plana çıkar. Kimi nebi cömertlikle ön plana çıkar. E, kimi nebi e, Halim huyuyla mesela İbrahim gibi aleyhisselam. Dolayısıyla farklı nebiler farklı özelliklerle ön plana çıkarlar. O yüzden zaten bizim için örneklik temsil ederler. Tüm kombinasyonlarda örneklik vardır bu yüzden. E, bu anlamıyla Fadlali fiillerine baktığımızda bunları dostlar rahatlıkla görebiliyoruz. Ben yine şöyle bu ayetleri ayırmıştım. Ya Fadlaltukum bakın yine Bakara 122. ayet. Yine aslında Bakara 47'de de buna benzer bir ifade var. Şuna bakın. Beni İsrail'e öfkülû nimetelletî en'amtu aleykum ve enni fadlâtukum alel âlemîn yine bakın aynı şekilde bu ifade burada geliyor. Eğer Kur'an'a göre bir üstünlükten bahsedeceksek bu hiyerarşik bir üstünlük değil. Yani böyle seçilmişlik miti işte Allah bizi şunlara yönetici olsun diye gönderdi gibi değil. Mesela e, burada Ali İmran Suresi 139 olacak. Hemen yanlış hatırlamıyorsam bir bakalım. Ali İmran 139. Evet. İşte meşhur bu Uhud Savaşı'ndan sonra indiği tahmin edilen Ali İmran suresindeki bakın. ve la ve la tehsenu in kuntum mu'minin. Eğer inanıyorsanız, güveniyorsanız üstün olan sizlersiniz. O yüzden e, gevşemeyin ya da hüzünlenmeyin diyor Rabbimiz burada. Bu her ne kadar eğer hani şöyle de denilebilir. Ya işte bu Uhud'dan sonra geldi. İşte Bedir'de 300 kişiydik. Müşrikler 900 kişiydi. Yendik. Sonrasında Uhud'da bir üzerimize rehavet çöktü. Değil mi? Bir gevşeme belki de çökmüştü. E, ne de olsa biz 300 kişiyi yendiysek eğer bunları Uhud'da hayli hayli yeniriz gibi bir e, belki aksiyon gelişti o sırada. Ama yine Hucurat Suresini hatırlarsak eğer orada üstünlüğün takvada olduğunu e, belirten Kur'an ayetinde hatırlatmamızda fayda var. Aslında tam işin bu noktasında aklıma bir de e, hadis geldi. Allah Resulü'nün saha eğer sahihse ne diyordu? Men da'a ile asabiyeti kim asabiyete çağırıyorsa aslında asap damar demek. Hatta Türkçe'de asabın bozuldu deriz ya damarım attı damarım bozuldu veya deli damarı vardır derler oradan geliyor. Damar demek damar yani o bağlantıyı sağlıyor köke yani bir kabileye bir kavme bir topluluğa çağırırsa e, minne o bizden değildir diyor Allah'ın elçisi. Dolayısıyla asabiyete çağıran bizden değildir, ümmetten değildir bu anlamıyla dostlar üstünlük herhangi bir kavme ait olmakta, bir millete ait olmakta, bir cinsiyete ait olmakta, erkek ya da kadın gibi farklılıklar da buna dahil. Üstün olmakta değil. Allah karşısındaki duruşla e, ilintili bir durum. Yani takvayla, sorumluluk bilinciyle Allah'a karşı olan e, duruşumuzla e, ilişkilendirebiliriz. Bu anlamıyla İsrailoğullarının eğer herhangi bir fazileti var ise bu Allah'ın onlara vermiş olduğu nimetler ki bunlar içerisinde en çok Allah'ın onlar içerisinden birçok peygamber çıkmasını zikredebiliriz, sayabiliriz. Ki o mesela bahsetmiş olduğum e, surede de hemen bakayım İsra 55 orada da mesela ayetin devamında Ateyna Davut'a e Zebur'a diyordu. Yani bize de size Davut'a Zebur'u verdik. Bu da yine ona bir fazilet belirtisiydi ama e, şimdi burada Allah nebilerin nebi Nebilerin kimisine, kimine üstün kıldı. Dolayısıyla burada Davut'a da zeburu verdi. O zaman en üstün ne bir Davut mu diyeceğiz? Hayır tabii ki değil. Bunun gibi İsrailoğullarının da üstünlüğü değil. Aslında faziletiydi. Ama önemli olan burada onların o şekilde elçiler gelmesi değil. Tıpkı rızık konusunda olduğu gibi. Onun hakkını veriyor olabilme, onun arkasında duruyor olabilme e, olarak görülmeliydi. Bakın tam Ekim ayındayız. Aradan bir yıl geçti. İşte İsrailoğullarının bugünkü yapmış oldukları ne yazık ki ortada. İçimiz acıya acıya biz de haberlere bakıyoruz. Böyle de bu konuya girmiş olduk dostlar. İnşallah önümüzdeki videoda görüşmek üzere diyorum. Selametle kalın.